Amerikalı 27 senatör, Başkan Joe Biden'a İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği onaylanmadıkça Türkiye'ye F-16 satışı yapılmamasını içeren bir mektup yolladı. Biden'a gönderilen mektupta İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğinin onaylanmasının Ukrayna-Rusya savaşının devam ettiği kritik bir süreçte NATO'nun birliğini tehdit ettiği iddia edildi. Senatörler İsveç ve Finlandiya'nın üçlü mutabakatın şartlarını yerine getirdiğini savundu. Mektupta iki ülkenin NATO'ya katılımı Türkiye tarafından onaylandıktan sonra Kongre'nin F-16 savaş uçaklarının satışını değerlendirebileceği belirtildi. Aksi halde F-16'lar da dahil olmak üzere Türkiye'ye herhangi bir destek verilmemesi çağrısı yapıldı. Amerikalı senatörlerin kaleme aldığı mektup İsveç basınında geniş yer buldu. Haberlerde mektubun NATO üyeliği sürecinde İsveç'in elini güçlendireceği yorumlarına yer verildi. Amerika Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price'ın dün düzenlediği basın toplantısında da bu konu gündeme geldi. Kendisine yöneltilen, "Bu mektubu gönderenlerle aynı pozisyonda mısınız? Teknik görüşmelerin bitmesine rağmen neden kongreye resmi bilgilendirmeyi göndermiyorsunuz?" sorusuna Price kapsamlı açıklama verdi. Price, "Son haftalarda bu konu hakkında konuşma fırsatımız oldu. Fakat yaz aylarına dönersek Madrid'deki NATO zirvesinde Erdoğan'ın yanına oturan Biden'ın Türkiye'ye F-16 satışını desteklediğini söylediğini hatırlatırım. Bir NATO müttefiki olan Türkiye'nin meşru güvenlik endişeleri var. Biz de bunu karşılamak için elimizden geleni yapacağız. Yani bu durum F-16 satışını desteklediğimizi anlatıyor" dedi. Kongreye F-16 satışı ile ilgili resmi bilgilendirmenin sadece yürütme organının almadığını ve farklı karar alma mekanizmaları olduğunu söylerken, biz kongreye F-16 satışını desteklediğimizi söyledik. Kongre bu konuda pozisyonunu belli etti ya da bazı senatörler belli etti demek daha doğru olur ifadesini kullandı. Türkiye'nin değerli bir NATO müttefiki olduğunu söyleyen Price, Finlandiya ve İsveç'in de NATO'ya girmeye hazır olduğunu dile getirdi. Daha önce de benzer yönde açıklamalar yapan Price, biz her iki ülkenin de gelişmiş askeri yetenekleri, gelişmiş demokrasileriyle NATO'ya üye olmaya hazır olduğunu düşünüyoruz dedi.